Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Video bildirimleri açıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, Yasak Elma dizisinde neler oldu, neler yaşandı? Sizler için çok güzel bir video ile geldik. Umarım beğenirsiniz. Evet arkadaşlar, Ender Caner'in sevgilisini istememişti. Ama Caner'in üzgün halini görüp Ender Caner'in sevgisini kabul etti. Evet arkadaşlar, Yıldız ve Ender yine birlikteler. Şimdi neler olacak? Evet arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarımı izlemeyi unutmayın. Çok güzel bölümleriyle sizlerle birlikte olacağız. Teşekkür ederim arkadaşlar.